Bipolar Günlükleri doksan ve doksan bir. Bu video on altı Nisan ve on yedi Nisan tarihlerini kapsayacak iki bin yirmi beş yılı. Şu anda ise e, tarih on yedi Nisan iki bin yirmi beş saat gece on bir. eleven P M, on bir P M yani. Ee, dün niye video çekemedim? Onu da e, kronolojik olarak giderken anlatırım. Dün uyandım. Galiba saat hatırlamıyorum kaçta uyandığımı. Dünü pek iyi hatırlamıyorum. Kalktım ama onu biliyorum ki spor yap. Yani duş aldım, spor yaptım, kahvaltımı ettim. <clears throat> Ee, sonra üniversiteye gittim. İlk derse yetişemedim. İkinci ve üçüncü derslere yetiştim. Onlarda da biraz kaldıktan sonra öğretmen e, dersini geçmeyi seviyor. Böyle yarım saat falan filan ekstradan geçiyor ders bittikten sonra. Çocuklar kalıyorlar. Çünkü kimse e, gitmek istediğini söylese, dışarı çıkmak istese, yani tabii ki de e, hemen göze girecek yani bu. Ki yani ha, sen okumak istemiyorsun, sen ders okumak, öğrenmek istemiyorsun falan filan. O yüzden kimse e, bu riski göze almak istemeyip bunu istemiyor. Yani bu izni istemiyor. Ben ders bittikten beş dakika sonra bekledim. Sonra gördüm yani öğretmen bırakacak diye. Ben dedim ki öğretmen çıkabilir miyim? Ben görüyorum zaten sen ders boyunca uyuyordun falan filan. Öğrenmek istemiyorsun sen bilirsin dedi. Çık dedi. Yani çıkabilirsin dedi. Oyun oynamaya mı gideceksin falan filan dedi. Ben bir şey demek istemiyorum dedim. Neyse dedi. Ben de çıktım. Yani e, bana bir katkısı olmayacak. Öğretmen dersi çok güzel geçiyor. E, ona bir şey söyleyemem ama o dersin bana bir katkısı olacağını zannetmiyorum. Bunu söyleyebilirim. Neyse çıktım. E, giderken bir tane döner aldım, yedim. Ve almam gereken birkaç şey de vardı. Onları da aldım. Yani A dört kağıt mesela. Aldım, öyle eve gittim. Ee, sonra eve gittikten sonra antrenmanımı yaptım. Saat beş otuz olunca da evden çıktım ve gittim spor salonuna. Tabii ki o müddette de galiba LoL oynadım veya bir şey yaptım. LoL videosu izledim falan filan. Yemek yedim tabii ki. Öyle gittim spor salonuna, sporumu yaptım. Ee, shoulders, e, omuz mu geçiyor Türkçe'de? O, o antrenman, e, o sporu yaptım. Öyle geldim eve. Otobüse tabii ki. Harcım otobüse çünkü benim için zaman şu anda çok önemli.
Eve geldikten sonra aa, şöyle bir şey olmuştu, hatırladım. Oynayamamıştım oyun. Neden? Bir oyun girdim arkadaşlar, bir tane daha girdik. Saat e, beşe kadar oynadık. beşte bir tane daha girip şöyle bir şey oldu. Evet, e, detayları şimdi hatırladım. E, arkadaşla oynuyorduk Discord'da birkaç kere LOL, LOL tabii ki e, oynadık. Sonra saat beş oldu. Ben dedim, dedim ki e, yani ben demedim. Arkadaş biz tilt olduk. Sonra dedi ki bir tane daha girelim. Ama sonra saate baktığımda saat beş olmuş. Yani benim hazırlanıp çıkmam lazım. Eğer LoL oynayacaksam en az otuz beş dakika gidecek. Ee, ve bundan sonra da spor salonuna gitmek yani çok geç olacak. Ben de istemeyeceğim geç olduğu için falan filan. Derken saat beş oldu ve elektrikler gitti. Bunu arkadaşa belirttim. Ee, uzun bir sürede gelmedi. O yüzden ben dedim ki neyse ama koyayım, ben bundan e, nasıl diyeyim istifade edip spor salonuna gideyim. Boş durmak yerine veya sinirlenmek yerine boş durarak. Giyindim, gittim spor salonuna. Sporumu yaptım, geldim. Eve geldiğimde saat yedi otuz beş falan filandı. Galiba sekize yakındı. Ee, hala yoktu elektrikler. Saat sekiz, dokuz, dokuza kadar bekledim. Hala gelmedi. dört saat olmadı elektrikler. Sinirlendim tabii ki. Çok sinirlendim. Ee, bu yani Bipolar Günlükleri videosu da atamadım. Onun yerine kısa bir video çekip onu upload ettim. O da onu sonraki güne upload edebildim. E, durum güncellemesi videosu. <clears throat> Neyse. E, çekemedim. Ben ne yapayım, ne yapayım diye düşündüm. Yani telefonumun şarjı az. yüzde on iki falan. Elektrikler yok. İnternet, yani mobil veri kullanabilirim ama e, eriyip gidecek. Neyse dedim. E, gittim yemek hazırladım. Yedim. Telefonun ışığıyla tutup e, görebileyim diye ne yediğimi. Sonra da uyudum. Saat dokuz otuz gibi falan galiba uyudum. Saat bir otuz, gece bir otuzda uyandım. <clears throat> Ve e, annem dedi ki ışıklar, yani elektrikler geldi. Ha dedim, acaba kalkıp bipolar günlükleri videosu çekip öyle mi uyusam diye düşündüm. Sonra dedim ki ben yorgun yorgun e, bir de bunu mu yapacağım? Sonra şey olacak. Yani bir elde lol atayım diyeceğim. Oyun oynayacağım. Sonra bir el daha kaybedip bir el daha atacağım. Öylece uyku rejimim bozul-, bozulacak ve ben bunu istemiyorum. O yüzden kendime geldiğim gibi uyumaya karar verdim.
Eee, dur şu bacağımı indireyim. Uyudum, sabah altı gibi falan bugün kalktım. Kalktığım gibi ne yaptım? LoL oynadım. Saat e, on ikiye kadar LoL oynadım. Evet, hiçbir şey yapmadım. on ikiye kadar LoL oynadım. Sonra gittim bir tane biraz yemek yedim. Hazırladım, yedim. Sonra arkadaş geldi Discord'da, onunla oynadık biraz daha oyun. Ee, saat üç, üç değildi. Ya üç müydü? Galiba üçtü. Saat üç gibi çıktım Discord'dan. Ee, ama hiçbir şey yapmamışım. Ne duş almak, ne kahvaltı, ne egzersiz falan filan. <clears throat> Acaba bugün cheat day mi ilan etsem diye düşündüm. Sonra dedim ki yok. Yani bozma. En azından ilk haftayı bozma dedim. Yani bu ayın ilk haftasını bozma dedim. Ve buna da uydum. Ne yaptım? Saat üç olduktan sonra gittim duş aldım. Geldim. Önce sabah egzersizimi yaptım. Sonra kahvaltımı ettim. Ee, bir on dakikada kendime geleyim diye egzersizden sonra bekledim. Sonra antrenmanımı yaptım. Ve saat üç kırk gibi hepsini tamamladım. Yani üç kırk gibi hepsini tamamladım. Yani şey ikinci defa tekrarladığımı bilmiyorum. Saat beş otuza kadar oyun oynadım, video izledim falan filan. En sonunda gittim. Ya hiç hevesim yoktu. Bugün ne yapayım diye düşündüm. Çünkü chest ve triceps bir güne, back and biceps bir güne, shoulders anlamsız belki ama ayrı bir güne. E, haftanın beşinci günü de full body düşünüyorum. O halde haftanın dördüncü günü ne kalıyor? Leg day. Bunu, e, bunu e, hiç mi yapmasam yoksa bir e, bir program olarak bugüne salsam haftanın dördüncü günü diye düşündüm, düşündüm, düşündüm. Sonra dedim yapalım ya. <clears throat> Bunu, bunu yapmazsam kötü hissederim, yaparsam sonrasında daha iyi hissederim diye düşündüm ve gittim spor salonuna. Leg day yaptım. Tabii ki de her günün antrenmanının, e, sporunun sonunda bir tane de kol antrenmanı yapıyorum ki yani kollarım e, büyüsün diye. Daha da güçlü olsun falan filan. Ee, öyle. Yaptım. Az sürdü zaten, bir kırk dakika falan sürdü. Sonra duş aldım, geldim eve.
Eve geldim, Discord'da biraz, daha doğrusu öncelikle video izledim, yemek hazırladım, video izledim. Sonra Discord'da arkadaşlara biraz takıldık. Ee, biraz Rocket, Rocket League oynamadık, yok Minecraft oynadık en son, bayağı bir saat falan sohbetten sonra bir yirmi dakika falan Minecraft oynadık. En sonunda çıktık ve bu videoyu çekmeye koyuldum. Bu iki gün böyle geçti. <clears throat> Düne nasıl puan veririm? on üzerinden beşlik bir e, puan verebilirim. Biraz kötü hissettim bugüne nazaran ama e, puanı etkileyecek derecede değildi. Bugün de on üzerinden beşlik bir gündü. Neden? Çünkü yarına bir presentation hazırlamam gerekiyor ve hiç, hiçbir şey yapmadım. Neden? Çünkü yani e, okumak istemiyorum. E, yani şöyle diyeyim, okumak benim bir prioritize ettiğim bir şey değil. Hayatımın bu kısmında şu anda benim için en önemli olan şey belki de okumak, study etmek olabilir. Ama benim daha önemli kendimin kabul edeceği şey spor yapmak. Fit bir vücuda sahip olmak. Bunu gerçekten çok istiyorum. Bunu gençken, çocukken çok arzulardım. Ee, şişman değildim ama zayıf da değildim. Böyle hafif kilolu bir şeydim çocukken. <clears throat> Zaten ne istesem yerdim. Yani midem dolana kadar yerdim. Ee, ve her zaman fit bir vücudum olmasının hayalini kurar, kurardım. Şu anda fit bir vücudum yok. Ama en azından eskisi, eski halinden daha iyiyim. Yani en iyi olduğum form bile olabilir şu anda. Benim şu an bulunduğum formum. Sonuçta bir ay aksatmadan, tam yani yüzde yetmiş aksatmadan spor salonuna gitmişim. Diyete pek uymuyorum evet. Ee, ama buna rağmen hala altmış sekiz altmış dokuz kilolarda kalıyorsam demek ki o kadar da kötü ilerlemiyorum. Hala karnım var. Yani görüyorum yani karın, mi, e, göbek var. Ne yazık ki. Ama onun dışında üst vücut fit. Biraz daha. Biraz yani eskiye nazaran fit. Tabii ki de öyle atsam öyle inanılmaz bir şey görünecek değil. Hatta belki bazılarının e, gözüne hoş gelmeyebilir. Benim de pek e, hayran olduğum bir vücuda sahip değilim şu anda ama eskiye baktığımda bu vücuda yani şükretmek lazım.
Böylesine e, iki ay daha devam edersem, ni, e, şu anda April seventeen'di. May seventeen'e kadar, Mayıs on yediye kadar, on yedi Mayıs'a kadar. Bir de on yedi ondan sonraki ay neyse işte, e, June, Ion, June ona kadar, yani toplam iki ay daha böyle devam edersem, e, gerçekten inanılmaz bir fark göreceğimi eminim. Böyle devam edersem ama. Olaylar olur. Ee, büyük ihtimalle olacaktır. Fazla okumuyorum. Derslerime önem vermiyorum çünkü. Kötü olaylar herhalde olacak. Hatta belki üniversiteden de yani atılabilirim, kesilebilirim. Bilemiyorum. Ee, bunun olmasını istemem. Ama bu yolu, yani bu seçimi yapmışım. Doğru seç, bu seçimden her an geri dönebilirim. Ama öyle de yaparsam hiçbir şeyden, yani hiçbir şeyi ardıca gitmemiş olacağım. Yani ne spor bitirmiş olacağım ne de okumayı, study etmeyi. İstiyorum ki en azından sporu bitireyim. Yani bu yapması daha kolay, daha az zaman talep ediyor. Sonuçta bilimle ilerlediğinde tüm hayatını buna adamak neredeyse zorundasın. Bir iş bulana kadar en azından falan filan, bir iş bulacak kadar e, tecrübeye sahip olmak, bilgiye daha doğrusu sahip olmak da zaten az zaman alan bir şey değil. Falan filan. Yani bu iki ay spor yapayım. Bu iki ayın sonunda eğer vücudumdan gerçekten memnun olursam, ee, bundan sonra gerçekten hayatımda çok daha farklı olacak her şey. Buna yemin edebilirim. Ben yemin etmeyi seven birisi değilim. Hiçbir şey üzerine neredeyse yemin etmem. Çok önemli bir durum olmadıkça. Ama yani dediğim gibi eğer iki ay içerisinde vücudumdaki değişikliği beğenirsem çok daha farklı olacak her şey. Beğenmezsem spor yapmaya devam edeceğim. İstediğim, eee, state'e ulaşana kadar.
Bugün dedim mi? Bugün on üzerinden beşlik bir gündü. Yarın on üzerinden ya dört olacak, ya üç olacak ya da beş olacak. Yani beşten iyi olamaz. üçten de kötü olamaz. üç dört işte üniversite ile alakalı. İşte presentation'ı veremem, öğretmen, öğretmenin tepkisi sert olur falan filan, böyle şeyleri göz önüne alındırarak bunu diyorum. on altı dakika olmuş video. Bu videoları izlenmesini istemiyorum. Dediğim gibi bu videoları çekmek ve YouTube'a upload etmek beni iyi hissettiriyor. Çünkü kimsenin umurunda değilim şimdi. Bir insan olarak, normal bir insan olarak kimsenin umurunda değilsin. Ben ekstra bir kimsenin umurunda değilim. O nasıl oluyor? Yani insanın ailesi falan filan onu en azından umursar. Ben e, ailemin ki bir tane annem var, beni umursadığını umursayabilir kendi kafasına göre ama ben umursadığını düşünmüyorum. Ve o kadar zaman geçmiş, o kadar şey olmuş ki yani bunu takmıyorum artık. Tabii ki bunu kendisine söylesem e, bana deli falan filan der. Ne diyorsun falan filan diye. Yani kendinden şeyler uydurma gibi ama bu bende yarattığı düşünce bir nevi. Yani elektrikler gittiği için dün video çekemedim yani. Bu videoyu daha da anlamsız bir şekilde uzatmak istemiyorum. Yarın da son spor salonuna gidip bu haftanın son girişimi gerçekleştirip güzel bir bitiriş yapmak istiyorum. Hafta içine. Hafta sonunda da esneklik antrenmanı falan filan yapacağım. Ah, video bu kadardı. Ee, başka türlü bir video, mesela oyun videosu falan filan atmıyorum ama atmayı düşünebilirim. Yani boş zaman olması lazım ki gelecek haftadan itibaren e, sınavlar başlıyor. Bu da gerçekten yorucu geçecek demek. Gelecek hafta ve ondan sonraki hafta.
Bunların dışında da hayatım tekrardan monoton bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. En azından artık spor yapıyorum. Yani böyle baktığında Ocak ve Şubat ayı, yani o Ocak ayının sonları veya ortaları diyeyim, daha daha dakik olur ortalar demek. Ee, benim e, emotional olarak şok yaşadığım andı, günlerdi. Ve bu şoku, bu e, majör depresyonu atlatabilmek adına spor salonuna başlamıştım, gidiyordum. Üniversitede olmadığı için semester tatili mi geçiyor, ne geçiyor bilmiyorum. Ee, spor salonuna gidiyordum. Eve gelirken de elli dakika falan yürüyerek gece vakti geliyordum. Bu bana mental olarak iyi geldiğini düşünüyordum. Öylesine üç hafta neredeyse devam ettim. Sonra kış oldu. Kış oldu dedim ya, daha doğrusu kar yağdı. Dehşet kar yağdı. Ee, arada elektrikler gidiyordu. Arada, arada değil, e, iki hafta neredeyse suyumuz donmuştu. O yüzden kullanamıyorduk. Duş alamıyordum. Çok iğrenç günlerdi. Duş alamadığım için spor salonuna gidemiyordum. Evde de spor yapmak istemiyordum. Yani bütün demoralize olmuştum. Yani kendime gelmiştim, ne güzeldi. Yani spor salonuna gidiyorum. Üniversite daha başlamamış. Evdeyim. Spor salonuna gidiyorum. Study de yapıyorum. Her, yani her şey güzeldi. Bir, bir arkadaşım yoktu. Veya kız arkadaşım da yoktu. Hiçbir zaman olmayacak herhalde. Ama en azından yalnız bir şekilde yaşarken e, zamanımı iyi değerlendirebiliyordum. İşte sonradan çok bozuldu falan filan. Onun üzerine üniversite geldi falan filan. Yani sözümü nereye getirmek istiyorum? Sanki o zamana dönmüşüm gibi. Yani study yapmıyorum evet ama spor yapıyorum. O zamana dönen tek şey bu galiba, spor yapmak. Bu bana iyi hissettiriyor. Video bu kadardı. İyi günler herkese.